Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar bakalım mı ne geliyor hayatınıza? Bununla alakalı bir kolektif yapalım. Unutmayalım, kolektif bir açılımdır. Uyan alsın, uymayan evrene şutlasın. Tüm açılımlarım takipçilerime özeldir. Uyanlar yorum yapsın, uymayanlar şutlasın gitsin. Evet, size gerçekten ilahi bir mahkeme geliyor. Yani sanki Rabbim tarafından size hiç görünmeyen bir kapı açılacak arkadaşlar. Ve size muhtemelen toprak grubundan veya su grubundan, ya toprak ya su grubundan bir yeni aşk kapıda. Bilginiz olsun. Şu an evet çok kötüsünüz, çöktünüz. Çünkü bu son yaşadığınız ilişki tamamen sizi bitirdi ve artık güven problemi duyuyorsunuz. Güven problemi duymayın. Size gelecek kişi var ya, of nelerle geliyor. Hızlı bir şekilde geliyor ve size aşkla geliyor, dürüstlükle geliyor. Bu çektiğiniz acıları unutturmaya geliyor. Al.